Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalı açıyorum. Bu da ilk videom. Aslında ben de hoş geldim. Kısa bir video olsun istedim. Sadece kanalı aktive etmek için biraz da kendimi sizlere tanıtmak istiyorum. Betül Çarkçı ben, 1972 doğumluyum. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık mezunuyum Boğaziçi Üniversitesi'nden. 2015 yılından beri de astrolojiyle ilgileniyorum. Hobi olarak başladığım bir alandı. Ancak işin detayını, ilimini, bilimini ve içindeki matematiği görünce ve sistemin de nasıl çalıştığını anlayınca kopamaz oldum. Şu anda profesyonel olarak astroloğum. Seç Haber'de yazılar yazıyorum. Danışmanlıklar alıyorum. Psikoloji tabanlı olduğum için biraz astrolojiyi psikoloji kısmından bakmak bana daha doğru geliyor. Benim için bir nevi aslında kişisel gelişim alanındaki en önemli yöntemlerden biri, hatta en ön sırada geliyor diyebilirim. Biliyorsunuz birçok yöntem var kişisel gelişim alanında ama doğru bir astroloji danışmanlığıyla insanın kendisiyle ilgili birçok alanda fikri oluyor ve farkındalığı açılabiliyor. Astroloji nedir diyelim. O zaman en baştan başlayalım. Hiç bilmediğinizi varsayarak. Biliyorsunuz astron, yıldız, eski Yunanca logos da bilgi, bilim, işte kelam, anlatım anlamına geliyor. Dolayısıyla yıldız bilimi olarak geçiyor. Kelime anlamıyla yıldız bilimi. Çok kadim bir bilim. Yaklaşık 3000-4000 yıl öncesine ait doğum haritaları, yani horoskoplar bulunmuş. İlk yazılı kaynaklarda da astrolojik bilgiler var. Dolayısıyla öyle 3-5 yıllık hani moda, trend bir şey değil aslında. Yılların birikimine dayanan bir istatistik alt verisi var. Bizim en çok kullandığımız zaten bilgimiz bu istatistik. Yani tekrar eden olaylar çok önemlidir astrolojide, özellikle öngörü sisteminde. Biz o yüzden mesela Satürn işte Kova'ya girdi. Mesela geçen ay girdi. Neler olabilir? Biz geçmiş dönemlerdeki Satürn'ün Kova dönemlerine bakarak tahmin etmeye çalışıyoruz. Budur aslında astrolojinin öngörü sistemi. Ne var astrolojide? Astroloji tabii sadece burçlar değil, bunu hep söylüyoruz. O tam bir çok boyutlu sistem aslında ama temel olarak kullandığımız parametrelerimiz burçlar, gezegenler, evler ve onlar arasındaki ilişkiler.
Gezegenler ne sorusuna cevap verirken burçlar nasıl sorusu, evlerde nerede, hangi hayat alanında sorusuna cevap verirler. Herkesin doğduğu anda bir doğum haritası vardır. Yani gökyüzünü dondurun, iz düşümü, kağıda bir iz düşümü aldığını düşünün. O sizin doğum haritanızdır. Ufuk çizgisinde yükselen burç ise yükselen burcunuzdur. O zaten hayata giriş enerjinizdir. Nedir bu doğum haritası, ne anlatır diye düşünürsek aslında doğum haritası bizim hayat planımız. Yani buraya gelmeden, bu yaşama girmeden önce bizim bir şeyimiz var. Yani planımız var ve biz bunu kabul ederek geliyoruz. Bunu her din, her felsefe zaten söyler. Hani inanç sistemi desek hepsinin zaten temelinde olan bir bilgi. Dolayısıyla insanın aslında özgür iradesi de bence orada başlıyor. Zaten kabul ederek gelmeniz bir özgür iradedir. Hani hep kader ve özgür irade karmaşası yaşanır ya. Zaten baştan bir özgür irade seçimiyle geliyoruz. Ve buraya gelirken de elimize bir takım malzemeler veriliyor. Bunlar da nedir? İşte bizim o hayat planındaki vaatlerimizdir. Yani işte siz bir Mars balıkla gelirsiniz, işte bir Venüs koçla gelirsiniz. Bunlar sizin bu tekamülde kullanacağınız malzemeler. Dolayısıyla herkesin hayat planı birbirinden farklı ve standart bir mutlu olma tarzı da yok. Yani mutlu olmak için standart olması gerekenler de yok aslında. Çünkü her ruhun farklı bir ihtiyacı var tekamül sürecinde. Biz aslında burada ihtiyaçlarımızı doldurmaya, eksiklerimizi ve fazlalarımızı gidermeye geliyoruz. Yani ruhun aslında burada olma amacı bu. Ama bir malzeme, elimizde iki çanta malzemeyle geliyoruz. Bu plan külli irade, yani bu değişmez bir kader ama bu kaderin içindeki yaşam kalitesi sizin tamamen cüzi iradenize bağlı. Yani planın içindeki seçimler ve yaşayacağınız hayatın kalitesi sizin seçimlerinizin kalitesiyle alakalı. Hani siz İstanbul'dan Ankara'ya gitmek zorundasınızdır ama oraya uçakla mı gidersiniz, trenle mi gidersiniz, bisikletle mi gidersiniz? Ne yaşamak istiyorsanız aslında seçimlerinizi ona göre yapıyorsunuz. Yani siz diyorum ama hepimiz için böyle. Tabii ki konuşma diliyle böyle konuşuyorum. Hepimizin yaşadığı süreçler böyle. Dolayısıyla bizim planda gördüğümüz şeyler var. Yani bir doğum haritası yorumu yaparken kişilerin zayıf ve güçlü yanlarını görme şansımız var.
Ama bunu tabii kişiyle interaktif danışmanlıkta daha iyi anlıyorsunuz. Yani biraz klişelerden kurtulmak lazım harita yorumu yaparken. Yani benim deneyimlerim en azından bunu söylüyor. Onun için bu interaktif bir seanstır ve kişinin kendisini anlamasına gerçekten çok katkıda bulunuyor. Dediğim gibi ben kendi adıma biraz psikolojik yönlerine galiba daha fazla eğiliyorum. Hani bu benim tarzım. Her astroloğun kendi tarzı var. Astrolog seçerken ben her zaman söylüyorum, kendi içsel sezgilerinize güvenin. Çünkü neye ihtiyacınız olduğunu siz zaten o kişinin tarzından anlarsınız. Ama tabii etik kurallar çok önemli bizim alanımızda. Çünkü insanların hayatına dokunuyoruz. Aynen psikologlarda olduğu gibi onlarda da sınırlar ve etik alanlar vardır. Hani kimsenin hayatını yönetmek gibi, yani bir astroloğa gittiğinizde onun size şunu bunu yap demesini beklememeniz lazım. O size sadece potansiyellerinizi ve olasılıklarınızı söyler. Seçimler her zaman sizindir. Çünkü bu hayat sizin. Unutmayın. Hiçbirimiz kurban değiliz. Hepimiz kendimizden ve seçimlerimizden de sorumluyuz. Ha, tabii ki hepimizin farklı yaşadığı deneyimler var. Kimimizin daha acılı, kimimizin daha kolay bir hayatı var ama inanın sistemin hepsi için bir hani burada anlamasak bile hepsi için bir açıklaması var. Yani hiçbir şey boş yere olmuyor. Bir kere önce bunu anlamak lazım. Sistem ne yapıyorsa doğrusunu yapıyor ve bizim ihtiyaçlarımız doğrultusunda yapıyor. Ben hep söylüyorum, çok zor hayatlar var. Gerçekten çok zorlayıcı. Hani dışarıdan baktığınızda ay bu insan bunu nasıl yaşıyor diyorsunuz ama hani bir laf da var, Allah dağına göre kar veriyor diye bakıyorsunuz, o ruh onu zaten yaşamaya dirayetli, o gücü var ve ben yine şunu düşünüyorum, hani ne kadar zorlu yaşıyorsa aslında o kadar tekamül sürecinde hızlandırıyor. Yani hani 3 hayatta yaşayacağı şeyi belki bir hayatta deneyimliyor. O yüzden kimin neye ihtiyacı olduğunu bu tekamül sürecinde bilemeyiz. O yüzden de böyle standart işte mutluluk koşullarını kafamızda şablonlamamamız lazım. Sadece yaşadığımız şeylerden bize iyi gelenleri, gelmeyenleri, yani kendimizi tanırsak aslında hayat kalitemizi daha iyi artırabiliriz. Ha, kader planı değişir mi? Bana göre değişmez ama sizin onu yaşayış tarzınız değiştiği zaman, yani algınız değiştiği zaman zaten hayatınızın kalitesi de artar. Hani bir şey olduğunda onun yorum şekli çok önemlidir. Yorumlamanız, hani bir olay olduğunda onu acıyla da yorumlarsınız. İşte dışarıdan daha objektif bir gözle de bakabilirsiniz. O zaman acısı daha az olur.
Bu şey gibi düşünün. Yani tecrübeyle doğru yorumlamaya başlarsınız hayatınızı. Ha biz burada ne yaparız? Biraz kısa yol oluşturuyoruz belki. Bilgimizi de koyuyoruz. İşte insanların biraz daha bu farkındalığını arttırarak hani daha hayatlarını kolaylaştırmak, belki bu deneyimlerin hızını daha arttırmak. Hani 3 kere de öğrenecekse belki farkındalıkla bir kere de öğrenecek. Çünkü sistem muhakkak ne öğrenmesi gerekiyorsa hepimize öğretiyor. İşte Satürn getiriyor, Plüto getiriyor, onu getiriyor, bunu getiriyor. Ama bizi bir şekilde eğitime ve öğretim pozisyonuna sokuyor. Sonuç olarak astroloji gerçekten çok hani bir klasik örnek vardır. Yağmur yağacaktır ama siz şemsiyenizi alıp çıkarsınız. Öyle bir kolaylık yaratıyor hayatlarımızda. Onunla birlikte gitmek hayatımızı biraz daha kolaylaştırıyor. Yaşayacaklarımızı değiştirir mi? Değiştirmez. Kader planı. Kader planını değiştirmek gibi bir gücümüz yok ama dediğim gibi önemli olan o hayatı en kaliteli şekilde yaşamak ve zaten onu kaliteli yaşadığınızda siz de mutlu bir insan olarak devam ediyorsunuz. Hani hiç kimse birbirinin planını zaten kopyalamasın ya da işte o daha iyi yaşıyor. Neden sorularından ve kurban psikolojisinden vazgeçmeyi öğreniyorsunuz. Bakıyorsunuz ki size ait bir şey var. Bu çok özel. Bunu anlamak da çok özel. Dolayısıyla doğru kullanıldığında insanın mutluluk seviyesini ve gerçekten hayat kalitesini çok arttıracak bir alan. Ama doğru yorumları da almak önemli. Biz böyle çalışıyoruz. Çok konumuz var. Dediğim gibi ben sadece bir giriş videosu olsun istedim. Böyle yavaş yavaş güncel konuları, işte ay tutulmaları oluyor, güneş tutulmaları oluyor, retro gezegenler, ay düğümleri. Bizim konumuz çok, anlatacak şeyimiz de çok. Ben de konuşmayı severim. Zaten hala <laughs> üzülüyorum şu Instagram canlı yayınlarımı kaydedemedim. Ne kadar güzel sohbetlerim oldu diye. Ama inşallah devamını buradan getireceğim. Şimdilik çok uzatmayayım. Böyle kahve molalarında umarım beni ara sıra ziyaret edip dinlersiniz. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.